Aşk hayatında hangi aşamadasın merak ediyorum, merak ediyorum. Yorumlarda benimle paylaş ki herkesin hikayesinden birlikte ilham alalım. Eğer duygularını daha iyi anlamak ve aşk rehberin olmamı istersen kanalıma abone olmayı unutma. Şimdi gel seninle samimiyetle aşkı ve ilişkileri konuşalım. Balık burcu olarak ilişkiler senin için her zaman biraz daha derin, biraz daha büyülü olmuştur. Çünkü sen duygularını saklamaya çalışsan da içinde kocaman bir sevgi denizi var. Bazen o deniz çalkalanıyor, bazen de kıyısındaki kumlara usulca vuran dalgalar gibi huzur doluyor. Bu aralar Venüs ve Ay'ın gökyüzündeki dansı, aşka dair enerjileri senin üzerinde ekstra yoğun hissettiriyor. Geçmişte seni inciten bir ilişki mi oldu ya da bir türlü unutamadığın birini mi aklından çıkaramıyorsun? İşte bu dönem tam anlamıyla geçmişin gölgelerini şifalandırmak için harika bir fırsat. Eğer hayatında biri varsa ya da yeni bir aşka yelken açmak istiyorsan kalbinin sesine güven. Çünkü gökyüzü sana yeni başlangıçların kapısını aralıyor. Geçmiş ilişkilerinden getirdiğin izler seni bazen korkutsa da unutma ki her yaşadığın deneyim sevgiyi daha iyi anlaman için bir basamak oldu. Şimdi Venüs'ün etkisiyle kalbin daha önce kapanan kapılarını aralamak için güzel sinyaller alacaksın. Özellikle eski defterler yeniden gündeme gelebilir. Eski sevgilinden bir mesaj mı geldi ya da bir arkadaş ortamında geçmişten biriyle mi karşılaştın? Bu tip deneyimler seni geçmişin zincirlerinden özgürleştirecek bir anahtar gibi. Bu yüzden kapını çalan her duyguyu yargılamadan anlamaya çalış. Balık kalbinin sınırlarını zorlamaktan korkma çünkü gerçek sevgi orada saklı. Senin de aşk hayatında benzer iniş çıkışlar oldu mu? Yorumlarda yaz ki birlikte konuşalım ve birbirimize güç olalım. Mevcut bir ilişkin varsa bu dönem özellikle iletişim konularına dikkat etmekte fayda var. Çünkü Ay ve Venüs arasında kurulan bazı açılar duygusal hassasiyetleri artırıyor. Partnerinin sana söylediği bir söz seni fazlasıyla etkileyebilir ya da küçük bir yanlış anlaşma gereksiz yere kalbini kırabilir. Böyle zamanlarda içinden geçenleri hemen söylemeden önce bir nefes al derim. Konuşmalarında anlayışlı ve yumuşak olmaya çalış. Çünkü senin sevgini en iyi göstereceğin yol bu. Bazen sadece dinlemek bile karşındakine büyük bir huzur verir. İletişimde nazik ve açık olmak bu dönemde ilişkine çok iyi gelecek. Flört dönemindeysen ve yeni bir insanı tanımaya çalışıyorsan acele etme balık. Sabırsızlandığını biliyorum ama unutma ki gerçek duygular zamanla ortaya çıkar. Hayallerinle gerçekleri karıştırdığın zamanlar olabilir. Özellikle ilk buluşmalarda ya da mesajlaşırken karşındakinin söylediklerine değil hissettirdiklerine odaklan. Bu seni hayal kırıklıklarından korur. Bir de içgüdülerine kulak ver. Herkes seni anlamayabilir ama sen kendini ve neye ihtiyacın olduğunu en iyi bilen kişisin. Aşk hayatının şu anki haliyle ilgili içini dökmek ister misin? Yorumlarda paylaşman bana da iyi geliyor ve belki senin yaşadıklarını başkası da yaşıyordur balık. Balık burcu için aşk genellikle fedakarlıklarla doludur. Bazen kendini fazla verirsin, karşındakinin mutluluğu için kendi isteklerini ertelersin. Fakat bu dönemde gökyüzü sana önce kendi ihtiyaçlarını fark etmeni söylüyor.
Unutma ki önce kendini seversen karşındakine de daha sağlıklı bir şekilde sevgi verebilirsin. Eğer ilişkindeki sınırları çizmekte zorlanıyorsan partnerinle açıkça konuşmaktan çekinme. Onun da senin hislerini ve ihtiyaçlarını bilmeye hakkı var. Hatta bunun ilişkinizi daha da güçlendireceğine inanabilirsin. Şimdi sana kendi danışanlarımdan bir örnek vereyim. Geçen yıl bir balık burcu danışanım vardı. Aşk hayatında hep ikinci plana atıldığını hissediyordu. Partneriyle yüzleşmekten korkuyordu. Ona önerim önce kendi ihtiyaçlarını küçük küçük dile getirmesi olmuştu. Birkaç hafta içinde aralarındaki iletişim güçlenmiş ve ilişkileri bambaşka bir boyuta taşınmıştı. Sen de böyle bir şey yaşadın mı? Benzer bir hikayen varsa lütfen paylaş. Çünkü birbirimize ışık olabiliriz. Aşk hayatında yeni başlangıçlar yapmak istiyorsan bu dönem çok uygun. Venüs'ün olumlu açıları özellikle Haziran ve Temmuz aylarında yeni tanışmalar ve sürpriz gelişmeler getirebilir. Arkadaş ortamlarında ya da sosyal medyada tanışabileceğin biriyle duygusal yakınlaşmalar yaşayabilirsin. Hiç ummadığın bir anda bir mesajla ya da bir davetle kalbin yeniden kıpırdayabilir. Olasılıklara açık ol ve kendini yeni deneyimlere bırak. Şunu hatırla, en güzel ilişkiler genellikle plansızken başlar. Aşkta şanslı olduğun dönemler her zaman bitmeyecekmiş gibi gelir. Ama bazen de minicik bir fırsat bile hayatını değiştirebilir. Senin için bu dönem özellikle duygusal olarak kendini açmak ve yeni insanlarla iletişim kurmak açısından çok uygun. Eğer yalnızsan ve uzun süredir beklediğin o duygusal heyecanı hissetmiyorsan üzülme, çünkü yakın zamanda kalbinin hızla attığını fark edebilirsin. Eğer bir ilişkin varsa da birlikte yeni şeyler denemek ilişkinize tazelik katacak. Mesela birlikte yeni bir hobi edinmek ya da kısa bir seyahate çıkmak aranızdaki enerjiyi yükseltebilir. Bu önerilerden hangisi sana daha yakın geldi? Yorumlara yaz ki seni daha yakından tanıyabileyim. Unutma, yarın da para yorumunu paylaşacağım. Sakın kaçırma. İletişimde en önemli şey samimiyet ve karşılıklı güven. Özellikle duygusal olarak hassas olduğun bir dönemden geçiyorsan, partnerinin yanında güvende hissetmek isteyebilirsin. Ona karşı hissettiklerini açıkça dile getirmen, ilişkinin sağlam temeller üzerinde inşa edilmesine yardımcı olur. Eğer bir şeylerden rahatsızsan ya da bir konuda kafan karışıksa bunu saklamak yerine güzel bir dille anlat. Çünkü duygularını bastırmak ya da görmezden gelmek balık burcu için uzun vadede mutsuzluk getirir. Sevgiyle ve şefkatle konuşmayı seçersen karşındaki de aynı şekilde karşılık verecektir. Flörtleşme aşamasındaki balıklar için de küçük bir ipucu vereyim. Duygularını paylaşırken ölçülü ol ama gizemini de koru. Bazen her şeyi bir anda açık etmek karşındaki kişiyi şaşırtabilir. Biraz zaman tanı ve karşındakinin de adım atmasını bekle. Birlikte vakit geçirirken kendin ol ve hayallerini paylaşmaktan çekinme. Çünkü seni en çekici yapan şey hayal gücün ve duygularının derinliği. Unutma, aşk bazen küçük bir bakışta ya da bir gülümsemede başlar. Sen de şimdilerde gönlünü kaptırdığın biri var mı ya da eski bir aşkın yeniden canlanmasından korkuyor musun? Yorumlarda paylaş ki herkes birbirinden ilham alsın.
Eğer ilişkinde bir süredir sorunlar varsa ve bunlarla nasıl başa çıkacağını bilmiyorsan korkma balık. Balık burcu olarak içindeki sezgiler sana en doğru yolu gösterecek. Bazen sadece durup düşünmek ve kendi iç sesine kulak vermek bile çözüm olabilir. Partnerinle ilgili kafanı kurcalayan şeyler varsa bunları net bir şekilde dile getirmekten çekinme. Bunu sevgiden değil korkudan yaptığında ilişkinin küçük bir sorun yüzünden daha da büyüdüğünü görebilirsin. Ama cesur olup duygularını paylaştığında aranızdaki bağın güçlendiğine şahit olacaksın. Aşk hayatında şu an hangi aşamadasın? Hangi tavsiyeler sana iyi geldiğini düşünüyorsun? Yorumlarda duygularını yaz ki seninle beraber birbirimize destek olalım. Hatırlatmak isterim, yarın para yorumunu da paylaşacağım. O yüzden abone olmayı unutma. Balık burcunun aşk yolculuğu bazen inişli çıkışlı, bazen de masalsı anlarla doludur. Senin bu yolculukta yalnız olmadığını bilmeni isterim. Geçmişte yaşadığın acılar seni mücadeleci yaptı. Ama unutma ki her şeyden önce hak ettiğin sevgiyi bulacaksın. Yeter ki kendini olduğun gibi sev ve sınırlarını korumaktan vazgeçme. Unutma, ilişkilerde en önemli şey karşılıklı saygı ve sevgidir. Bir an gelir ki bütün acıların ödülünü bulduğun bir aşkla alırsın. Sen de bu mucizeye hazır ol çünkü yıldızlar şu an senin yanında. Son olarak bana danışan onlarca balık burcu arkadaşım oldu ve hepsinin aşk hikayesi birbirinden farklıydı. Kimisi ilk görüşte aşık oldu, kimisi yıllarca arayıp sonunda gönlünün sahibini buldu. Senin hikayen de özel ve kendine has. Çünkü her balık burcu kendi kalbinin rehberidir. O yüzden lütfen yaşadıklarını bizimle paylaş ve bu samimi topluluğun bir parçası olmayı unutma. Yarın para yorumunda görüşmek üzere. Sevgiyle kal ve aşkın ışığı daima seninle olsun.